Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2 dakika bekleyin, şöyle bir kapıyı kapatayım. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Roblox'a nasıl girilere devam. Ama arkadaşlar ondan önce size bir evimi göstermek isterim. Hadi evimi de gösteriyorum. Şimdi ben bir şöyle facecam'ı açıyorum. Görüyorsunuz ekranda şey var. İnşallah benim kameram şey değildir. Heh. Yüzümü göstermeyecek bir şekilde. Görüyorsunuz. Böyle bir odam var. Daha demin şurada video çekiyordum. Böyle bir yatak odamız var. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bu arada daha yeni okuldan geldim. Formamı falan şey yaptım. Aynayı göstermeyeceğim. Şöyle dolaplarımız var. Yüzümü görmeyin. Şöyle. Şöyle yerlerimiz var. Çakalların bazıları <laughs> aynaya bakıyorsunuz ki. Arkadaşlar bir saniye. O zaman arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, böyle bir koridorumuz var. Şu an mutfak kirli olduğu için orayı göstermeyeceğim. Evet, böyle bir yerimiz var. Burası da bizim içeri kısmı. Aa, siz merak etmişsinizdir diye gösteriyorum. Etmeyenler olabilir. Şöyle bir balkon var. Gerekirse ben burada size de video çekerim. Arkadaşlar şöyle göstermiyorum. Annem geçiyor oradan. Şöyle bir bakayım, bu odada kimse var mı? Kimse yok. Evet, şu anda kapı açık. Diğerleri başka bir yere gitti. Şöyle markaları göstermeyecek bir şekilde, yoksa YouTube'dan telif veya ban yerim. Kanalımı yasaklarlar. Şöyle markaları göstermeyecek bir şekilde. Şöyle iki tane gardırobum var. Daha demin kıyafetlerimi buraya attım. Neyse arkadaşlar, o zaman bekleyin. Bekleyin bir şöyle kameramı bir kapatayım. Ha, kamera kapanmıyor. Heh. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, Roblox'a nasıl girilir? Abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle bir zahmet like atın arkadaşlar. Gelir gelmez size video çekiyorum. Daha arkadaşlar elimi yıkamadım, yüzümü yıkamadım. Vallahi size video çekiyorum. Bu arada arkadaşlar video çekmek benim için çok zor. Evet, edit veya moderatör, edit veya montaj yapmasam bile çok zor. Ne yapıyorum? Google'a giriyorum. Roblox logosunu oradan alıyorum hazırdan. O kapağı sen hazırlamıyorsun diyeceksiniz. Sonra arkadaşlar videoyu çekiyorum. Videoyu çektikten sonra uygulamaya atıyorum. Sonra arkadaşlar videoyu yükleyeceğim an başlıyoruz. Videoyu yüklediğimde arkadaşlar öncelikle kendi videoma like atıp oranın yorumunu ayarlıyorum. Zaten her videoda vardır. Videonun açıklamasını, kapak fotoğrafını, yorumlarını falan ayarlıyorum. O yüzden gerçekten de çok zor benim için bu. Sonra geliyorum galeriden ve uygulamadan siliyorum videoyu ki tabletim gigabyte yerini kaplamaya. Sonra ne yapıyorum? Discord'da paylaşıyorum. Ya bayağı uzun sürüyor. Bu da benim 20-30 dakikamı alıyor. Neyse arkadaşlar konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar öncelikle Google'a giriyorsunuz. Roblox'a nasıl girilir? Bu arada kesinlikle Aptoide virüslü değil. Aptoide. Bakın yanlış duymadınız. Şimdi buraya Aptoide yazıyorsunuz. Aptoide. Bu arada virüslü falan değil. Orada virüslü diyenler var. Korkmayın. Gerekirse ben gelirim abi. Bakın Ahmet'i uzaya yolladım. Aa ya Akif buradaymış da. Akif'e yazamıyorum çünkü ben arkadaşlar Discord'da şey yapmadım. Aa, videoya denk geldi çocuk. Neyse devam. Arkadaşlar buradan Roblox APK Download. Şurada Roblox APK Download yazması gerek. Yazmazsa şöyle garip bir şey. Bakın böyle bir şey oluyor. Böyle Premium APK bir şey oluyor arkadaşlar. Ben inşallah tekrar hesabımı kaybetmem. Şimdi şöyle çıkıyorum. Yine gireceğim. İnşallah olur ya. Ol artık. Şöyle. Evet. Download Roblox Aptoide. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki dosya tekrar indirilsin mi? Bu değildi lan. Roblox APK mıydı? Evet buydu. Arkadaşlar dosya zararlı olabilir diyor ama bir şey olmaz. Şimdi böyle kalp, sarı kalpli bir uygulama çıkması gerek arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz. Sonra arkadaşlar bekleyin. Yüklensin. İnşallah yine Roblox'umu silmez bu Aptoide. Silerse valla tekme tokat dalarım ha. Daha da Roblox'a nasıl girilir çekmem. Ona göre. Şimdi böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu arada bundan sonra hemen kontrol edeceğim. Roblox'u yüklüyoruz. Tamama basıyoruz. İzin veriyoruz. Ve buradan indiriliyor. Gördüğünüz gibi burada güvenilir yazıyor. Burada da Roblox'un %100 güncellemeleri yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güvenli bir uygulama. Şimdi bunu yapıyorsunuz. Evet bu da olsun. Ve doldu. İndiriliyor yazıyor. İndi. Bu kadardı. Ayarlara geliyorsunuz. Ve sonra arkadaşlar buna izin veriyorsunuz. Bitti. Bu kadardı. Şimdi Roblox'unuz güncellendi. Şöyle bir bakayım. İnşallah Roblox gitmemiştir bende. Şu Aptoide'yi siliyoruz. Sonra arkadaşlar Aptoide'yi silin. Sonra dosyalarınıza gelin. Aptoide'yi dosyalarınızdan, depolama birimlerinden siliyorsunuz arkadaşlar. Şu 1 ve 2'yi siliyorsunuz. Evet, bunları siliyorsunuz arkadaşlar. Sonra da çıkıyorsunuz. Telefon olabilir. Benim tabletimde biraz basit bu. Şöyle bir bakayım, kontrol edeyim. Roblox burada mı? Oh, buradaymış. Tamam. Devam arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi Play Store'a giriyoruz. Roblox'umuzu güncelledik. Güncelledikten sonra arkadaşlar o şekilde daha demin gösterdiğim şekilde buraya Proton VPN yazıyorsunuz arkadaşlar.
Ve buradan bunu indiriyorsunuz. Arkadaşlar size iki VPN göstereceğim. Bu arada GRUB Booster bilgisayarınız varsa GRUB Booster'ı kullanın. %100 kullanmanızı tavsiye ederim. Orada arkadaşlar bu VPN'den daha hızlı ve bedava ama mobiller için paralı, VIP istiyor sizden maalesef. Oraya arkadaşlar iki tane YouTuber kodu var. YouTuber'ların ismini vereceğim. Gerçi bazı ya da yok ya, şimdi Prime yaparım. Bir de şimdi abone olduğum kanal olduğu için o YouTuber'lar. İki tane kod vereyim. Kodları ben söylemeyeceğim. Siz YouTube'a ya yok, vazgeçtim. Şimdi arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Eğer bilgisayarınız varsa çekin.
Elini sabunlayalım oğlum.
Tamamdır. Sabunlayacağız sonra.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bu VPN'i açıyorsunuz.
Üşümüyorsun değil mi?
Yok, üşümüyorum anne. Şimdi arkadaşlar burada benim ekranıma böyle bir şey çıktı.
Hadi bebeğim. Tamam, sen ona bir ara ver gel.
Evet tamam.
Aşkım sana sucuk kızartam 2 dakika.
Arkadaşlar yok, ben şu an tokum, okuldan yeni geldim ya. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, elimi sabunlayıp geliyorum. Görüyorsunuz annem diyor ki elini sabunla dedi, gördüğünüz gibi.
Gel, gel bebeğim.
Ya gelir gelmez video çektiğimi buradan kanıtlayabilirim. O zaman arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi karşınıza.
Canın çekecek.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ekranınıza iki tane şey çıkıyor arkadaşlar. Bir tane konuk aç. Yani konuk olarak devam et. Bir de oturum aç yazıyor arkadaşlar. Konuk olarak devam ede basıyorsunuz. VPN Plus istiyor. Oradan da hayır, hayır teşekkürler tıklıyorsunuz. Ve artık VPN'iniz çalışıyor ve mobilde de oynayabilirsiniz. Eğer bilgisayarsanız sadece VPN'i yüklemeniz yeter. Çünkü bilgisayarlarda Play Store'da duruyor, onların şeyinde duruyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar isterseniz Roblox'a da giriş yapabiliriz. Yani mesela Hollanda'ya bağladı. Şimdi şöyle bir gireyim Roblox'a. Bakın. Evet şu anda Roblox sayfası ekranında. Videodayken ban yiyormuşum. Ne troll olur. Dit. Ama var ya o hesabı o kadar emek verdim, ban yemem. İnşallah. Evet gördüğünüz gibi Roblox'tayız. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz daha fazla video için abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman sizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.